Hello guys, my name is mister Beast.
Bak sen paşama.
Bugün Konya'ya geldik. Konya'nın en ucuz otelinde kalacağız. Mustafa, yorumlarını alabilir miyim?
Tamam kardeşim.
Yorumlarım ee, otel çok lüks.
Şimdi detaylı bir oda vlogu hemen. İnternet var, onu beğendik.
Evet.
Onun ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım ellemesek daha iyi. Burada askı var. Mustafa her kapıyı kırdığı için her çıkışında onu kırıyor. Bak, bak, burada böyle.
Bak bu, özellikle bu çok büyük bir lüks.
Aynen.
Lüks.
Ben böyle benim altıma vuruyor buradan böyle.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Ranza tarzı. Fiyatını en son söyleyeceğim ki sonuna kadar izlemek zorunda kalın.
Aynen öyle.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Bu, burası masa, üç tane kol şey sandalye var ama aslında yok, demire oturuyoruz.
Evet.
Oğlum burası soğuk lan!
Evet.
Musti, telefon nerede?
Cebimde
Flash açsana.
flaşı hemen açalım.
Prodüksiyon.
Kapanmazsa telefon. Heh, al.
Burada böyle bir cam var.
Cam varmış.
Buradan onlar bize, biz onlara gidebiliyoruz böyle.
He.
O tarz. Orkun Işıtmak değil ki orta pahalı ucuz yapalım. Sadece ucuz geliyor bize.
He.
Like at, abone ol. Ortada gelsin değil mi?
Heh.
Tamam kardeşim.
Burada askı var. Burada dolaplar var.
Dolaplar bir tık.
Fazla lüks.
Evet.
Onu sezdim. Burada bu, bu, bu kırılmış ama. Böyle.
Evet.
Evet. Yataklar böyle. Odada bilin bakalım ne yok.
Ne yok?
Tuvalet, banyo yok.
Evet.
Paramı geri istiyorum.
Ortak kat. Milletin şeyini bekliyoruz yani. Onu gösterelim mi?
Gösterelim.
Tuvalet vlog ben çekerim biraz, onu ver. Kapat. Burası da ortak kat, tuvalet, banyo işte. Böyle işte. Ee, üç gün kaldık. Kişi başı bin lira ödedik. Yani günlük üç yüz otuz üç lira otuz üç kuruşa denk geliyor.
Nazif abicim iyisin, hoşsun da nerede paçanın devamı amına koyayım ya?